Selamlar herkese, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün unutulmuş fantastik kitaplar hakkında konuşacağız. Yani unutulmuş seriler hakkında konuşacağız. 3 tane seriyle geldim. Bu 3 seri eski seriler. Yani şu an pek konuşulmuyor. O yüzden ben konuşmaya geldim. Gerçekten çok güzel seriler. 2 tanesi bayağı eski. Bir tanesi biraz yakın geçmiş falan. O da 10 senelik falan yani. En yenisi 10 senelik. Diğerleri daha eski. Ama çok güzel kitaplar gerçekten. İlk serim Genç Elitler serisi. Yani bu seri çok ağır bir fantastik dünya değil öncelikle. Çok karışık bir dünya düzeni değil. O yüzden fantastiğe yeni başlayanların da okuyabileceğini düşünüyorum. Şöyle kapaklarını göstereyim. Birincisi Genç Elitler birinci kitap. Gül Cemiyeti ikinci kitap. Gece Yıldızı da üçüncü kitap. Dediğim gibi bunlar çok ağır fantastik dünyalar olmadığı için bu kitapta çok değişik bir fantastik dünya olmadığı için çok ağır bir fantastik kitap değil. Gerçekten fantastik kitaplar bazen gerçekten dünyaları gereği çok ağır olabiliyorlar. Şöyle dünyaya girmek çok zor oluyor. Çünkü çok yepyeni bir dünya. Yani epik fantastikler yepyeni bir dünya oluşturuyorlar. Yani epik fantastik demek bu dünya değil, yani bambaşka bir dünya ve o dünyayı öğrenmeye çalışıyorsun ilk önce. O yüzden biraz karmaşık olabiliyor. Birinci kitabı göstererek anlatayım. Genç Elitler serisinde konu şu. Dünyamızda bir kanlı humma diye bir hastalık oluşuyor ve bu hastalıktan bazı insanlar hiçbir hasar almadan kurtuluyor. Bazı insanlarsa bazı hasarlar alıyor ve bu hasarların sonucunda özel güçlere sahip oluyorlar ve fiziksel özelliklerinde de bazı değişiklikler oluyor. Diğer insanlar da bunları öyle anlıyor, yani bu insanların <laughs> hastalığın bu insanlarda hasar bıraktığını böyle anlıyorlar. Bizim kitabı şöyle koyayım. Bizim baş karakterimiz de Adelina, bu hastalıktan hasarlı kurtulanlardan bir özel güce sahip ve saçları gri. Buradan anlaşılıyor ki bu kızımız kara humma hastalığından bir hasar almış. Bu hastalıktan hasar alarak kurtulan insanlar yok edilmeye çalışılıyor. Çünkü bunların yani tehlikeli oldukları düşünülüyor. Engizisyon Mihveri diye bir topluluk var. Bunlar o insanları buluyorlar ve öldürüyorlar, yani yok ediyorlar. Bu insanların yaşamasına izin verilmiyor. Ve bu insanlar saklanarak yaşıyorlar tabii ki.
Bizim kızımız bir gün yakalanıyor. Böyle insanları Engizisyon mihveri bulmadan önce bulmaya çalışan bir genç elitler topluluğu var. Çünkü bunlar da bu tür insanlar. O yüzden Engizisyon mihveri bulmadan önce onlar bulmaya çalışıyorlar. İşte bizim kızımız yakalanıyor Engizisyon mihverine ve genç elitler de kızımızı onların elinden kurtarıyor ve kitap böylece başlamış oluyor. Ve bir kötü karakterimiz de var. Teren. Teren yani sevdiğim kötü karakterler yani kitaplardaki bazı kötü karakterler sevilesi oluyor. Bazıları gerçekten nefret edilesi oluyorlar. Yani herkes onlardan nefret ediyor ama bazı kötü karakterler gerçekten yaşadıkları, neden kötü oldukları dolayısıyla bazı karakterler sevilesi oluyor ya ve Teren'i seviyorum. Bu kitabı okuyanlar Teren'i seviyorlar mı yazabilirler mi? Yani bu videoyu izleyen şu an Genç Elitler serisini okuyanlardan Teren'i seven varsa aşağıya yazsın. Gerçekten ben seviyorum ya. Ben seviyorum, evet. Başka kitaplarda kötü karakterlerden sevdikleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Gerçekten bazı kötü karakterler sevilesi oluyor. Niye bilmiyorum, öyle oluyorlar. Ve ikinci serimiz Duman ve Kemiğin Kızı serisi. Bu seri de gerçekten çok eski bir seri ya. Ama burada dünya biraz karışık. Bu seride dünya biraz karışık gerçekten. Böyle yeni başlayanlara pek tavsiye etmem. Çünkü dünya çok karışık ve ben bunları okuduğumda çok fantastik seriler daha okumamıştım. O yüzden bana ağır gelmiş olabilir. Siz de çok fazla fantastik seriler okumadıysanız bunlardan başlamanızı önermem. Ama Genç Elitler'den başlayabilirsiniz. Şöyle kapakları göstereyim. Duman ve Kemiğin Kızı. Kan ve Yıldız Işığı Günleri. O kadar eskiden okudum ki isimlerini bile tam hatırlayamıyormuşum. Zaten fantastik serilerin isimleri çok garip oluyor ya. Tanrı ve Canavarların Düşleri. Bu kitap 600 küsür sayfa ve sadece 4 gün içeriyor bu kitap. Çünkü bunu saymıştım. Bunu gerçekten bu kitabı okurken saymıştım. Neden saymıştım? Çünkü okuyorum, okuyorum, okuyorum. O gün bitmiyor. Yani okuyorum, okuyorum, okuyorum. O gün bitmiyor ve 600 küsür sayfa. Toplam 4 gün var sadece bu kitabın içinde. Evet, sadece, sadece 4 gün var. Şöyle birinci kitabı tutarak anlatayım. Konusu şöyle. Bu kitapta kimeralar ve melekler var. Kimeralar ve melekler birbirine düşman iki ırk. Ve aralarında çok savaşlar olmuş. Yani eskiden de çok savaşlar olmuş. Şu anda da neredeyse savaşa girecekler falan. Zaten giriyorlar. Ama bu kitap çok giriş bir kitap yani. Burada pek ilk kitapta hatırladığım kadarıyla çok fazla bir şey olmuyor. İkinci kitapta başlıyor kimeralar ve meleklerin birbirlerine karşı gelişleri falan.
Bu kitap tabii biz daha çok baş karakteri okuyoruz. Burada bizim baş karakterimiz Karo, mavi saçlı bir kız ve doğal saçları mavi yani. Ve insanlarla birlikte yaşıyor. Yani normal hayatı insanlarla bir okula gidiyor falan. Normal insanlar gibi yaşıyor. Normal dünyada. Ama Karo'yu kimeralar büyütmüş. Ve Karo da bir tane kimeranın istediklerini yapıyor. Ayak işlerini yapıyor. Ve bu kimera ondan sürekli diş toplamasını istiyor. Ve o dişlerle yaptığı bir şeyler var tabii. Bir büyüler, bir şeyler falan var. Yani bizim kızımız dünyada yaşıyor. Dünyalarla yaşıyor. Yani normal insanlarla yaşıyor ama kimeralar büyütmüş. Ve bizim kızımızın tabii ki sonradan bambaşka bir geçmişi ortaya çıkacak yani. Kaçınılmaz. Çünkü çok saçma yani. İnsanlarla yaşıyor. Saçları mavi, doğal mavi, mavi uzuyor. Ve kimeralar büyütmüş falan. Tabii ki meleklerle de bir geçmişi oluyor ve öyle bir geçmiş ki arkadaşlar. Hani Karo'nun meleklerle öyle bir geçmişi ortaya çıkıyorken şok olmuştum. Şok olmuşum, nasıl böyle bir şey olabilir? Ve erkek karakterimiz Akiva, bir melek. Akiva ya, Akiva. Akiva o kadar iyi bir karakterdi ki inanılmaz ya. Akiva çok iyiydi. Yani çok seneler önce okudum. Ve Akiva'yı da böyle yani tam olarak hatırlayamıyorum ama çok etkilendiğimi hatırlıyorum Akiva'dan. Yani Akiva'dan çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Ve Akiva da kimeraları avlamak için yetiştirilmiş bir melek. Yani gerçekten kimeralarla melekler birbirlerine çok düşmanlar. Acayip düşmanlar yani. Ve tabii ki Karo Akiva ile karşılaşmasıyla kitap akıyor gidiyor. Karo Akiva ile karşılaşıyor. Karo kimeralarla büyümüş. Akiva bir melek. Akivalar ve melekler düşman. Karo'nun geçmişi, ilişkileri çok iyi bir seriydi. Gerçekten. Sonu biraz, ya sonu da güzeldi. Sonu güzeldi ama bir fantastik kitap için yani çok daha eğlenceli şeyler olabilirdi yani bir fantastik kitap. Bu arada son kitapta hiç de eğlenceli şeyler olmuyor. Son kitapta gerçekten garip garip şeyler oluyor. Ama çok güzeldi yani, çok güzeldi. Gerçekten çok akıcıydı. Çok olay oluyordu. 4 gün dedim ya son kitap. Ama yani olaylar bitmiyor. 4 günde ne olaylar ne olaylar. 4 günde ne kadar olay olabilir? Düşünün bir. Yani düşündüğünüzün çok daha fazlası yani. O kadar olay oluyor. Gerçekten güzel bir seriydi ve ben bunların ikisini de okuyalı bayağı oldular. Eski seriler oldukları için. Ama Meleğin Düşüşü serisini yeni okudum. Neden? Bilmiyorum. Yani eskiden de gördüğümü hatırlıyorum. Bu Meleğin Düşüşü serisini gördüğümü hatırlıyorum. Ama pek dikkatimi çekmemişti nedense. Ben bunları Şubat'ta mı okudum? Ocak'ta, Aralık'ta okudum ya. Ben bunları Aralık'ta okudum. Bunları Aralık'ta aldım ve Aralık'ta okudum. Evet. Ne Şubat'ı ne Ocağı. Aralık'ta okudum. 5 ay falan oldu. Şöyle kapaklarını göstereyim. Meleğin Düşüşü birinci kitap. Kıyamet Sonrası ikinci kitap. Günlerin Sonunda üçüncü kitap. Şöyle bir şey var. Bu serinin kapakları değişmiş. Yani eski kapaklar komple değişmiş. Üçü de yeni kapak olmuş. Ama bana şöyle geldiler. Birinci kitap eski kapakla geldi. Yani birinci kitabın yeni bir kapağı var ve ben bunları daha yeni aldım. Ve değişeli de çok uzun zaman olmuş yani bu kitapların kapakları değişeli. Çok uzun zaman olmuş. Bana nasıl yani bu eski kapak nereden geldi bana bilmiyorum. İkinci ve üçüncü kitapların kapakları yeni kapaklar bu arada. Yani değişeli de gerçekten çok uzun zaman olmuş. Nasıl bana eski kapak geldi bilmiyorum. Nereden kaldı bu? Hangi devirden kaldın sen? Ama güzel. Bu kapağı da sevdim ben. Yani bence eski kapaklar da güzelmiş. Değiştirmelerine gerek yokmuş. Ama değiştirmişler, olsun. İki türlü de güzeller. Bu kitap yine bizim dünyamız, yani bu dünya kıyamet sonrası meleklerin dünyaya inmesiyle başlıyor ve melekler insanları yok etmeye başlıyorlar. Böyle bir dünya, kıyamet sonrası bir dünya. Dünyada şöyle yani herkes bir yere saklanmış ve yemek bulmaya çalışıyorlar. Sadece dertleri meleklere yakalanmadan karınlarını doyurmak, bir yerde saklanmak ve hayatlarına böyle devam etmek yani başka bir hayatları yok. Bizim kızımız da Penryn annesi ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyor. Ama şöyle, kız kardeşi tekerlekli sandalyede. Annesi de biraz kaçık bir kadın. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla kaçık. Deli. Gerçekten deli. Ama çok sevdiğim bir deli. Yani bütün kitap boyunca <laughs> gerçekten hem çok komikti, hem çok saçmaladı, hem çok mantıklı davrandı, hem çok mantıklı şeyler söyledi, hem çok saçma şeyler söyledi. Öyle bir kadın gerçekten.
Sevdiğim bir kadındı ama. Evet, bir gün bunlar tabii birlikte dolaşıyorlar. Yani biri çıkmıyor falan evden. Çünkü hep birlikte olmaları lazım ve aynı yerde de durmuyorlar. Sürekli yer değiştiriyorlar. Yani sürekli aynı yerde dursalar melekler onları bulur yani. Onları yeri bellemiş olacak. Sürekli yer değiştiriyorlar. Yemek bulmaya çalışıyorlar falan. Neyse, bunlar kitabın başında evden çıkıyorlar yemek bulmak için. Üçü birlikte ilerliyorlar. Ve meleklerin kavga ettiğini görüyorlar. Bir yerde ileride melekler kavga ediyor. Bunlar da arabanın arkasına saklanıyor. Ondan sonra birkaç melek başka bir meleğin kanatlarını kesiyor. Yani meleği dışlıyorlar. Dışlanmış ve düşmüş bir melek var. Kitabımızda meleği dışlıyorlar. Kanatlarını kesiyorlar. Ve ondan sonra onu yapan kanatlarını kesen meleklerden bir tanesi Penny'nin kız kardeşini fark ediyor ve onu kaçırıyor. Ondan sonra bizim kızımız o kanatları kesilen meleği kurtarıyor. Diğer melekler kaçıyor. Bu arada kurtarması da şöyle. Eline meleğin kılıcını alıyor. Sanırım öyleydi. Meleğin kılıcını alıyor ve normalde birine ait kılıç, yani meleklerden birine ait kılıcı başkası asla kaldıramaz. Yani çok ağır oluyormuş. Kılıcın izin vermediği insanlar tutamıyor. Kılıç kendisi izin veriyor kim tutacak diye. Ve bizim kızımız Penryn o kılıcı tutabiliyor. Yani kılıç ona izin veriyor tutmasına. Ondan sonra diğer melekler kaçıyor falan. Bizim kız meleği kurtarıyor. Diyor ki ben seni kurtaracağım, sana yardım edeceğim, senin kanatlarını geri kazanmanı sağlayacağım ve sen de benim kardeşimi kurtaracaksın diyor. Çünkü yani meleklerin insanları nereye kaçırdıklarını sen bilirsin diyor yani. Ve melekler dünyaya indiklerinden beri o kadar insan kaçırmışlar ki. İşte meleklerin insanları nereye kaçırdığını sen bilirsin diyor. Sen benim kız kardeşimi bulacaksın. Ben de senin kanatlarına kavuşmanı sağlayacağım. Ben de seni kurtaracağım. Ben de sana yardım edeceğim diyor. Ve bizimkilerin yolculuğu başlamış oluyor. Gerçekten çok güzel bir yolculuktu ya. Yani birlikte gerçekten çok iyi iş çıkardılar. İkisi gerçekten çok tatlılardı bir kere. Ama öyle bir ilişki beklemeyin. Yani ikisi çok tatlıydı ama çok slow burn, yani çok yavaş giden bir ilişkileri vardı. Tabii ki çiftimiz yani. <laughs> Anlamayan olduysa diye söyleyeyim, çiftimiz tabii ki o. Bir çift, kitabımızın çifti. Ama öyle büyük bir aşk ilk başlarda yok tabii ki. Penny'nin çok profesyonel davranan bir kız ya. Gerçekten kardeşini bulmak için çabalıyor yani. Öyle aşka düşecek falan bir kız değil öyle ama ilişkileri gerçekten çok güzeldi. Sonu da çok güzeldi ama birinci kitabın sonu Arkadaşlar meleklerin yaptığı yani o kadar iğrenç şeyler vardı ki birinci kitabın sonunda gerçekten midem bulandı. Birinci kitabın sonu öyle dehşet bir sondu ya. Birinci kitabın yani sonunu midem bulandı gerçekten. Bu da bu arada fantastik bir dünya için zor bir dünya değil. Yani normal kendi dünyamız zaten. Öyle değişik bir dünyayı tanımaya çalışmıyorsun ama bunu küçük yaştakilere önermiyorum yani bu seriyi gerçekten. Küçük yaştakiler okumasın çünkü birinci kitabın sonunda olanlar yani meleklerin bazı yaptığı şeyler var, iğrenç şeyler var. Yani bu kitabın sonu gerçekten biraz mide bulandırıcıydı. Evet. Ama çok iyiydi. Bu seri de çok iyiydi ve yani bu kadar geç, nasıl bu kadar geç okudum ya? Ben de bunu birinin videosunda görmüştüm. Çok iyi bir seri diye. Dedim ki ben bunu niye okumadım ya? Benim bunu eskiden okumam lazımdı ama şimdi okuduğum için de mutluyum. Güzel bir seriydi. Videom buraya kadardı. Yani unutulmuş seriler videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, videoyu yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca aşağıya bırakacağım diğer sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Instagram'da ve TikTok'ta da kitaplarla ilgili komik, eğlenceli içerikler çekiyorum. Oralardan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.